Haydi kart alalım. Neyi duymalısınız? Neyi duymaya ihtiyacınız var? Sizin için mesajlar neler? Şu kart alalım. Açık kalp. Almaya açık, empati, hassasiyet, kırılganlık biraz. Peki, kim kime kalbini açıyor? Bakacağız. Başka ne var? Başlangıçlar. Yeni bir yön ya da baştan başlamak. Bu sefer daha dürüst. Bu sefer daha sevecen, bu sefer daha anlayışlı bir başlangıç istiyor birisi sanki. Sizinle eskiden biri mi gelecek yoksa yeni biri sizinle yeni bir yol, böyle dürüst, kalpten kalbe yeni bir yol, yeni bir macera mı istiyor? Bir bakalım. Empati. Yani birine anlayış göstermeniz, empati yapmanız, kalbinizi açmanız onu değiştirmiş olabilir. Size güvendiği için kalbini açacak olabilir. Aynen. Ben diyor elimle geldim, kupamı aldım. Sana diyor kendimi anlatmak istiyorum. Anlatmak istediğim şeyler var. Göstermek, yaşatmak istediğim şeyler var. Çok güzel geldi. Bir aşk insanı, bir aşk böceği olmuş bu. Çok vallahi çok ketum, kavgalı gürültülü olduğunuz biri gibi değil ama bakarız yine de. Böyle biraz daydreamer bu, hayalperest, aşktan yana hayal kurmayı seven, olaylara duygusal tarafından bakabilen, empati sahibi, böyle kırılganlıklarınıza saygılı, kendi kırılganlıklarını paylaşmaktan çekinmeyen, duygusal bağlar korkmaktan, açıkça <laughs> kurmaktan korkmayan biri var arkadaşım. Ama birazcık da hayalperest şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bazen insan karşısındakinin böyle söylediklerinin büyüsüne inanamıyor ve onu şey diyor. Ya bu da uçuyor ya, kafa gitmiş falan diyor yani. Geçen birisi sahnede şeyi söylüyordu. Maybe I, maybe you. Dedim ki hayalperestler için tam da öyle bir şey. Maybe I, maybe you. Belki sen yaparsın, belki ben yaparım. Dokunuruz kayıp ruhlara. <laughs> Hayalperest biri geldi.
Hayırdır, neler oluyor? Arkadaşım, sizi isteyen, gündeminiz çok meşgul görünüyor şu anda. Sizi isteyen başka başka insanlar geliyor. Hazır olun. Farklı farklı tipler geliyor. Evet, sizde çok adımlar atacak insanlar var. Bir kere bir tanesi ex, bir tanesi bu kadar hayalperest olmayan biri. Size kendisi hayal kurmayan ama size hayal kurdurmak isteyen biri, öyle söyleyeyim. Kimisi fantezi objesi olmak ister yani. Kendi gerçekçidir ama başka insanları büyülemek ister. Öyle bir tip. Bunların hepsi size adım atıyor arkadaşım. Kalbinize siz mi açıyorsunuz acaba? Kalbinizin açıldığını gören o kalbe girmek için koşturacak gibi. Şey bir enerji veriyor olabilirsiniz yani, iletişime açık, approachable, kolay böyle yaklaşılabilir. Pardon. Öyle olmayı ben severim. İnsanlar cesaret edip size bir şeyler söylüyor, söyleyecek olabilirler. Sadece böyle kötü flört anlamında yazmak anlamında değil yani. Tatlı tatlı diyaloglar. Gündeminiz meşgul olacak, onu söyleyeyim. Text mesajları, DM'ler, bir takım paylaşımlar, yanınıza gelip konuşmak isteyenler. Yani hazır olun. Yoğun geldi. Ama biri en fazla bunlardan birisi sizin hayalinizi çok kuruyor. Buradakiler biraz daha, bir tanesi ex şey gibi ne istediğini bilmiyor, sizi yokluyor falan, hani soğuk biraz. Bir diğeri de biraz böyle belki cazibesi çok yüksek falan ama hemen de güvenemedim, şimdi ne istediğini bilmiyorum, emin olamıyorum diyeceğiniz birisi olabilir. Bunlar hep size geliyorlar. Şu kalbinizin açık yerinden girmeye çalışacaklar. Peki. Birileriyle bir diyaloglar olacak belli ki. Neler olacak buna bakalım. Hepsiyle diyalog olacak ha. <laughs> Hepsiyle diyalog olacak. Sanki siz hayatınızda böyle tek bir kişiyi almadan önce hepsine bir bakacaksınız ya. Hepsine bir bakacaksınız, bir deneyeceksiniz. Speed dating falan mı yapıyorsunuz siz? Evet. Ee, yeni tanıştığınız insanlar olacak bunlar. Bir tanesi dediğim gibi eski ama herkes böyle bir birbirini yokluyor. Sizi çok fazla izleyen var. Siz de onları izleyeceksiniz. Yani Tanımak için yüz yüze konuşmalar, size yaklaşan insanlarla tamam konuşursunuz ama onları tanımak, ne istediklerini anlamak, nasıl insanlar olduklarını bilmek için falan çok fazla bir yerlerden bir şeyler öğrenmeye çalışacağınızı görüyorum. Stalklamak babında. Kim kiminle arkadaş, kim hangi işte çalışıyor, kim neleri seviyor, neleri takip ediyor falan. Bu nasıl bir insan, şu nasıl bir insan, postunun altına ne yazmış. Sanki bu insanlar size gelince sizi biraz bunlarla meşgul edecekler ama tatlı meşguliyet bu. Tatlı meşguliyet. Hemen karar vermeyeceksiniz. Hemen de elemeyeceksiniz. E <laughs> E hmm. Aa, kendinizi biraz ağırdan satıyorsunuz. Satın. Bu ne? Kendinizi ağırdan satacaksınız arkadaşım. Şey diyeceksiniz ya, hepsiyle görüşürüm, bana ne ki yani. Hepsiyle konuşurum, ne olmuş? Öyle geldi ya, görüyorsunuz. Sizin için en çok çabalayan kazanır gibi. Ya birisi çok çabaladı diye istemediğiniz insanla bir şey yapacaksınız anlamında değil elbette. Siz bakacaksınız yani hangisi size uygun falan ama bunlar hakikaten hepsi böyle şey değil. Bir bakayım, bir konuşayım da geri giderim falan değil yani. Bir yerden bir şekilde hayatınıza dahil olmak isteyen insanlar. O kadar basit ve yüzeysel değil buralar. Hepsiyle diyaloğunuz olacak. Hepsi size açık kapıdan girmeye çalışacak. Ve siz böyle hiçbirisini reddetmiyorsunuz ya. Hoşuma gitti bu hikaye. Hmm. Azar azar böyle bir paylaşımlar, diyaloglar, mücadele devam etsin. Benim için uğraşsın insanlar. Kıymetimi anlayacaklar mı? Hangisi bana daha uygun? Hemen elemek istemiyorum. Hemen, ay konuşamıyorum. <laughs> Hemen karar vermek istemiyorum. Böyle bir rekabet var. Bu insanlar sizin için rekabet edecek bakın. Ve sizden ne gidecek bakalım. Siz bir süre böyle şey yapıyorsunuz. Kazananı hemen ilan etmeyeceğim der gibisiniz yani. Sizden ne gidecek bakalım. En sonunda buldum diyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Ya böyle sizinle gerçekten bunlar arasından çok kalıcı bir şey yaşamak isteyen birisini tercih edeceksiniz yani. Oradan anlayacaksınız hangisi geçici, hangisi kalıcı, hangisi mantıklı, hangisi bana uyar. Böyle bir değerlendirme süreciniz var. Ama artık dördüncü de geldiği için bunu söylemek zorundayım. Arkadaşım, siz sanki bunların hepsine böyle bir bakacaksınız yani. Her birine bir kulp takacaksınız falan, reddetmeyecek olsanız bile. Bunlarla uğraşırken bambaşka biri daha gelecek. Bütün krallar geldi.
Bambaşka biri daha gelecek ve siz ona şans vereceksiniz sanki. Hepsinden sonra en şeyi, size en uygunu, size en uygunu gelecek. Bunlardan birisi biraz fazla hayalperest, bir tanesi ex. Birlikte olacaksınız anlamında söylemiyorum. Şans vereceksiniz. Ya en çok bu hak ediyor falan diyeceksiniz yani. Bir tanesine de güvenemeyeceksiniz sanki. En çok ona bakacak olabilirsiniz. Bakın ya bu hoş birisine benziyor ama herkese mavi boncuk mu dağıtıyor falan derken siz arkadaşım sizi cezbedecek bambaşka bir insan daha gelecek. Onunla daha çok konuşacaksınız. Kendinize uygun bulacaksınız. Öpüyorum.